Merhabalar, ben S A R Arama Kurtarma Derneği Denizli Temsilciliği Eğitim Birim Sorumlusuyum. S A R Arama Kurtarma Derneği'nde biz operasyonel anlamda deprem, sel, yangın gibi afetlerde etkin rol oynuyoruz ve buna göre de uygun eğitimleri alıyoruz ekip olarak. Bu eğitimlerin arasında deprem, sel, yangın eğitiminin dışında doğada arama eğitimleri, ilk yardım eğitimleri, sedye taşıma eğitimleri gibi eğitimlerimiz bulunmakta. Ekibimiz yangın konusunda eğitimli bir ekip. Yangının ilk gününden beri sahadaydık. Aktif olarak söndürme çalışmalarına katkıda bulunduk biz de. Ekibimiz vardiyalı olarak çalıştı. Vardiyalı olarak sahayı hiç boş bırakmayacak şekilde çalışacak bir ekibimiz var şu an. Eğitimlerimiz sonucunda yeterlilik kazanan arkadaşlar, yangında yeterlilik kazanan arkadaşlar yangın operasyonlarına gidebiliyor. Depremde yeterlilik kazanan arkadaşlar deprem afetlerine müdahale için gidebiliyor. Bu şekilde bir sistemimiz bulunmakta. Doğada kaybolan kişiyi bulmak için ilk olarak kayıp kişinin senaryosunu öğreniyoruz. Yani e, niçin doğaya çıktı, ekipmanı var mı, doğa konusunda bilinçli mi? Bu konuda e, ailesinden, yakınlarından bilgi alıyoruz. Bu bilgiler ışığında kişinin kaybolmuş olabileceği rota hakkında fikirler ediniyoruz. Bu doğrultuda ekibimiz e, arama faaliyetlerine başlıyor. Arama faaliyetlerini genellikle yayan olarak, yani kişinin takip ettiği yolu izleyerek ya da daha ilerisine gidip e, uzaklaşmasını engelleyip bölgesini sınırlandırarak çeşitli stratejiler izleyip kaybolan kişiyi bulmaya çalışıyoruz. Bazen Denizli'de e, Alzheimer hastalık hastaları doğada kaybolabiliyor, mantar toplayan kişiler doğada kaybolabiliyor işte ya da keçiler kayalıklarda kalmış olabiliyor. Ekibimiz bu konularda operasyonel olarak uzman. İple biz kazazedenin yanına erişip iple kurtarma operasyonları gerçekleştiriyoruz. Evet, teknik bir şey. Ee, yaklaşık bir yıl kadar eğitim alan arkadaşlar e, bu operasyonlarda yetkili oluyor. E, bu alanda uzman arkadaşlarımızla zaten sahaya çıkıyoruz ip operasyonlarında. Bir cana dokunmak, bir hayat kurtarmak isteyen insanlar e, illaki yüz on iki personeli olmak zorunda değil, illa AFAD personeli olmak zorunda değil. Bizim gibi gönüllü olarak da bu e, zorda kalmış insanlara yardımcı olabilirler. Bunun için derneğimizin web sitesinden gönüllü ol butonuna basıp ilgili formu doldurup bize üye olabilirler.
İsmim Volkan Sabah, gıda mühendisiyim. S A R Denizli Temsilciliği'nin planlama ve koordinasyon sorumlusuyum. Yani her ne kadar arama kurtarma e, ekibi de, depremlerle anılmış olsa da biz e, sahada kayıp aramaları ve orman yangınlarında da çok aktif rol almaktayız. Ya Denizli ilimiz bildiğiniz üzere coğrafi olarak e, yangınlara müsait bir il ve çevre illerde de aynı durum olduğundan dolayı yani e, ekibimizin yangınlarda da çok aktif rolü vardır. Ayrıyeten e, Denizli'de e, ve civar illerde e, sarp kayalıklar ve Uçurumların olduğu bölgelerde bize çokça ihtiyaç olmaktadır. Çünkü ekibimizin iple iniş teknikleri konusunda tecrübesi vardır. Tüm ekibimiz bu konuda eğitimlidir. Ekim ayının sonlarında bir yangın durumu oldu Denizli'de. Yaklaşık altı gün sürdü. Bu altı gün süren yangının görev aldığımızdan itibaren beş gününde aktif olarak gece ve gündüz nöbetleşe görev yaptık. Ee, ve e, ilginçtir ki en çok gönüllüyü de burada aldık. Çünkü insanlar bizim orada çok aktif rol aldığımızı ve çok yararlı olduğumuzu gördüler. Biz de bu sebepten dolayı e, daha çok orman yangınlarıyla tecrübelensek de deprem ve diğer arama kurtarma ve e, saha kayıp aramalarında da aktif olarak rol alıyoruz. Yaklaşık bizim ekibimiz otuz iki kişi. Bunu e, dinlendirmek şartıyla yani e, yedişer kişilik ekiplerde on dört gündüz on dört gece olacak şekilde vardiya sistemi oluşturduk. Diğer ekipte A D Y M dediğimiz kriz merkezinde telsizlerle bizde iletişimi sağladı. Bir tane arkadaşımız genel merkezimizde telsizle iletişimimizi sağladı. O şekilde bir görev yaptık. Orman Genel Müdürlüğü'nün zaten Orman Gönüllüleri adı altında bir eğitimi var. Bu tamamımızda var. Kimliklerimizle beraber aktifiz. Daha sonra e, ip, normalde yangınlarda iple iniş teknikleri çok şart değil. Ama bölgemiz tamamen dağlık ve sarp kayalık olduğu için buralarda mesela Denizli yangınında onu çok hissettik. Buralar kayalık ve uçurum olduğu için oradan iple inmeniz gerekebiliyor. Bunun için de bunun tekniğini almanız gerekiyor. Bizim ekibimizin tamamında bu eğitimler var. Daha sonra ilk yardım eğitimleri bunlardan bir tanesi. Yani Allah esirgesin başımıza orada bir e, kaza gelirse kendi e, tabiri caizse söküğümüzü dikecek şekilde yani ilk yardımımızı yapmamız gerekiyor. Eğitimler genelde bunlar. Yangınlarda e, bizim yaptıklarımızı görünce insanlar gerçekten gönüllü olmak istiyor. Yani biz bu fuardakinin üç misli gönüllüyü yangın bölgesinde aldık. Abi siz çok iyi iş yapıyorsunuz ya biz size nasıl katılabiliriz gibi bir şey dediler. Hepsinin numaralarını aldık. Çünkü oradan şöyle e, yani böyle arazözlerin girmediği kayalık yerlerde tamamen insan gücüyle her şey oluyor. Yani yangınları tamamen çapalarla, küreklerle söndürüyoruz. Bu gibi durumda insan sayısı ne kadar fazla olursa, ama tabii bilgili ve eğitimli insan sayısı ne kadar fazla olursa o kadar işimizi görür. O yüzden gönüllü arkadaşlardan, yani gönüllülerden ricamız lütfen derneğimizi, temsilciliğimizi yalnız bırakmasınlar. Çünkü gerçekten çok ihtiyacımız var. Hani o beş günlük yangının sonlarında gerçekten yorgun bitmiş durumdaydık. Belki hani ekibimiz biraz daha kalabalık olsa, bu ekibe bir ekip daha katılmış olsaydı o zaman çok daha farklı işler yapabilirdik. O yüzden gönül sayısı her zaman fazla olması iyidir.
Merhabalar, ben S A R Denizli temsilciliğinden Şevval.
Gönüllü temsilcisiyim. Gönüllüler bize nasıl kaydoluyor? S A R Arama Kurtarma'nın online sitesi var. Online sitesinde online başvuru formu var. O linke giriyorlar ve formu dolduruyorlar. Formu doldurduktan sonra numaralarıyla beraber WhatsApp grubuna ekliyoruz. WhatsApp grubundan sonra online eğitimlerimiz başlıyor. Online eğitimleri geçtikten sonra yüz yüze eğitimlere geliyorlar. Yüz yüze eğitimlerde hem biz S A R ekibi olarak eğitim veriyoruz, hem de AFAD'dan alınan eğitimleri veriyoruz. İp eğitimleri veriyoruz, tırmanış eğitimleri veriyoruz, yangın eğitimleri veriyoruz. Kentsel arama kurtarma, doğada arama kurtarma, aklınıza gelebilecek herhangi eğitimleri veriyoruz. Biz Denizli'de yeni bir ekibiz. Şöyle tanıyorlar bizi. Denizli'de yazdan beri süren yangınlar, yangınlara gidiyoruz. Yangınlarda insanlar bizi tanıyor ve gönüllü olmak istiyorlar, yardım etmek istiyorlar. Bu şekilde insanlarla tanışıyoruz, stand açıyoruz, standlarımıza geliyorlar. Ya da direkt online'dan bizi buluyorlar. Denizli'de olanlar Denizli üzerinden başvuru yapıyorlar. Bize her yaştan insan başvuru yapıyor. Her meslekten insan başvuru yapıyor. Farklılıklar bizi daha güçlü yapıyor. Biz tabii ki de daha güçlü olmak istiyoruz. Birlik, beraberlik içerisinde olmak istiyoruz. Bizim amacımız sürdürülebilir bir gönüllülük sistemi. Gönüllüler sürekli başvuru yapıyor, eğitimler sürekli devam ediyor. Bu bu şekilde bir döngü haline girdiği zaman ekibimiz büyüyor. S A R arama kurtarma daha büyük oluyor ve daha güçlü oluyor. Bizim aslında insana ihtiyacımız var. Ee, insanların yardımseverliğine, onların bilinçlenmesine ihtiyacımız var. Özellikle Maraş depreminden sonra gönüllülerimiz artmaya başladı. Çünkü insanlar doğal afetin nedenli bir şiddete sahip olduğunu gördüler. Ne kadar yıkıcı bir şiddete sahip olduğunu gördüler ve bu yüzden gönüllülerimiz artmaya devam ediyor.
İsmim Adnan Altun, kamu personeliyim. S A R Arama Kurtarma Derneği Denizli Temsilciliği gönüllüsüyüm. Ee, bir yıldan uzun bir süredir dernekle çalışıyorum. Hatay depreminden sonra oluşturduk bu oluşumu, temsilciliği. Bir buçuk yıldır süren eğitimlerimizin sonunda geçen hafta itibariyle akredite olduk. Aramıza yeni katılan gönüllü arkadaşlarımızla birlikte ikinci ekibimizi kurup tekrar çalışmalarımıza başladık. Bu şekilde bir süreç ilerliyor. Genelde bu tarz e, afetler ve doğa kaynaklı afetler e, katılımcı motivasyonunu artırır. Biz kendimiz de zaten e, Şubat depremlerinden sonra oraya gönüllü olarak giden ekipten dönüş yolunda kurulan bir oluşumuz. Bizim ekibin büyük çoğunluğu Hatay depremine gönüllü giden arkadaşlardan oluşuyor. Biz dönüş yolunda otobüste karar verdik bu oluşumu başlatmaya. Deprem sonrasında da gerek biz sahada görenler, gerek sosyal medyada bize rastlayan arkadaşlar, bizi gören arkadaşlar oluşumumuza katılmak için bizi, bize başvurdular. Onunla birlikte sayımız arttı ve büyüyerek ekibi e, geliştirmeye devam ediyoruz.
Bu noktada e, ya, sahada gösterdiğimiz çabanın bu şekilde neticesini almış görünüyoruz. Denizli temsilciliği Şubat depremlerinden sonra kuruldu. Fakat bizim derneğimiz doksan dokuz depremlerinden sonra Kocaeli merkezli kuruldu. Biz Denizli'de yeniyiz, evet. Ama çok kısa sürede e, güzel bir oluşum ve hızlı bir yapılanmayla akredite sürecimizi tamamladık. Aktif bir şekilde yangın, sel ve deprem gibi olaylara hazırlıklıyız. Bize gönüllü olarak katılmanızı bekliyoruz. Birlikte daha güçlüyüz.
Merhabalar, ismim Muhammed. Pamukkale Üniversitesi'nde Yüksek Kimya Mühendisliği öğrencisiyim. Ekibin hazmatçısı, yani tehlikeli madde sorumlusuyum. E, temel itibariyle e, sahada karşımıza çıkabilecek olan temelde kimyasal ve biyolojik riskler olmak üzere analiz cihazlarıyla tespitini yapabildiğimiz hemen her türlü riskin analizini ve tespitini yapıp çevredeki halk ve e, diğer S T K'larla ekibimize dahil olmak üzere bu bilgileri paylaşıyoruz. E, buradaki temel amacımız sahada oluşabilecek olan risklerle ilgili e, gerek çevre halkları, gerek çevre halkı, gerek e, diğer ekipleri bilgilendirip olası risklerin boyutunun büyümesini engellemek. Ekibimizde bu konuda yeni gelen üyelerin de bilgilendirilmesi ve olası bir riskle karşılaştığımızda bunlarla ilgili yapılabilecek temel adımları bilmeleri konusunda eğitimler sağlıyoruz.
Birlikte daha güçlüyüz.